Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Of! Çılgın bir gün yine arkadaşlar.
Karen'i izliyoruz.
<laughs>
He? Bu ses de ne?
Ne be o?
Ya konuştu.
Bana doğru gel.
Eşyalar mı konuşuyor be?
Ha? Şaka yapıyor olmalısınız. Karen, bir ses mi duydun?
Evet.
Sen de duydun mu?
Ben de duydum.
Ah!
Karen sesleniyor.
Ah!
Karen git.
Bu ses nerede?
Karen sen git bir bak bakalım neymiş o.
O taraftan mı geliyor anneciğim ses? Ah! O bir şey buldu Karen. Ah! <laughs> Yine not buldu Karen, bakayım. Ben masayım, üstümde bir şey yanlış yazıyor. Karen hemen masanın üstüne bakalım. Hemen bir bak bakalım. Aa, bir tabak. Tabak ters durmuş, bu mu? Aa, bir not çıktı. Görev bir tamam. Koltuğa git.
Hangi koltuğa gideceğiz Karen?
Ben tabağım diye. Notlarımı buldunuz, şimdi koltuğa gidin.
Ha?
Karen?
Hadi bir gidelim bakalım ya. Ne var orada? Ne var bir bakalım.
Hangi koltukta ama?
Hangi koltukta arkadaşlar? Hangi koltukta? Karen sen bir ara bakalım ya.
Koltuk var evde.
Buralarda bir yerdedir herhalde.
Ben koltuktaki yastık, beni düzelt acil.
Hangi yastık yanlış? Hangi yastık yanlış? İnanamıyorum. O mu? Bir bak bakalım. Karen hadi ara ara anneciğim ara. Şu mu yanlış? Yo, bunlar düzgün. Bu da düzgün. Ah! Karen. Aa, buldu Karen notu. Bu babası oku.
Oyuncak dolabına bak. Oyuncak dolabına bak yazıyor.
Oyuncak dolabına bak. Karen senin odandaki. Buldun mu? Buldun mu notu? Heh. Babası buldu notu.
Aha. Görevleri ciddiye alıyorsun. Bu popit seni yönlendirecek.
Hangi popit? Ha, şurada çalan ışıklı bir popit var. Evet.
Title game diyor.
Ya bir dakika.
Aa, yani yatağın altında bir şey var demek oluyor bu demek ki.
Ben gelebiliyorum. Merak etmeyin. Buldum.
Bakayım. Buldu buldu.
Bakayım. Mutfakta biri kayboldu. Kim kayboldu ya?
Mutfakta biri mi kayboldu? Nasıl yani? Allah Allah. Mutfakta kim kaybolmuş olabilir ki?
Mutfakta kim var ki kim kaybolacak?
Şurada bir şey gördüm.
Sen mi kayboldun yoksa?
Sanki şurada bir şey gördüm ben.
Nerede?
Çöpmüş.
Çöp müymüş?
Aa, yoksa benim hamburgerim mi kayboldu?
Hamburger mi?
Evet.
Nasıl?
Ben bir şey buldum.
Bu mu? Ama bunda bir şey yok ki. Bunun yanında bir şey de yazmıyor.
Acaba orada mı Karen? Orada mı kayboldu bir şey?
Topa.
Ben burada bir şey göremiyorum arkadaşlar. Sizce burada bir şey kaybolmuş gibi mi? Biri mi vardı da kayboldu? Samet anlayamadım.
Ben
Bir de Samet eşyalar nasıl konuşuyor ya? Not falan bırakıyor. Şaşırdım valla.
onu hiç anlayamadım. Eşyalar konuşabilir mi Karen? Biri bize yine dalga geçiyor olabilir.
Hadi bir arayın ya. Her yeri bir arayın arkadaşlar. Hadi.
Ya neyi kaybolabilir ki?
Ya ne kayboldu? Ne kayboldu ya? Öf Samet.
Benim yemeklerimi gördünüz mü?
Ne kayboldu? Yemeklerin mi konuştu sence?
Bilmiyorum, ben çok acıktım da belki de karnım gurulduyor olabilir. <laughs>
Ben
Evet, ne yaptınız?
Arıyoruz ama bulamadık hiçbir şey.
Hala mı arıyorsunuz? Bir saat oldu.
evet hala bulamadık.
Gerçekten mi kızım?
Saatlerdir.
Ay Allah'ım ya.
Yani aradığımız şeyin ne olduğunu da bilmiyoruz. Kağıt mı arıyoruz, bir not mu bekliyoruz yine acaba?
Şunlara baktınız hep değil mi şuralara? Hep bu tarafta oldunuz.
Ben daha demin bir şeye bakmıştım. Buraya bakmıştım.
Onun içine de mi baktın? Ha. Evet.
Karen ya gel. Şuralara filan bir bakar mısın? Ben çıkamıyorum da.
Tamam bakarım.
Şuralarda bir ara.
Var mı?
Belki buralardadır.
Ha. Allah Allah ya, ne arıyoruz ki, ne arıyoruz?
Ne aradığımızı da bilmiyorum.
Üf.
Aa, yılbaşı geyiğine bakalım.
Vallahi. Ha? Ah. Yılbaşı geyiğinde mi acaba?
Belki de yılbaşı geldiği için buralarda saklanmıştır bir şey.
Bir türlü beni bulamadınız ya. Şu kahve makinesinin önüne bir bakın.
Ha? Kim konuştu?
Ne?
Allah'ım yine bizim evimizde bir şeyler konuşuyor arkadaşlar ya. Çok şok oldum.
Kahve makinesinin önünde.
Heh, bulduk, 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 bulduk.
Aa, buradaymış.
Kaşıkmış. Ne diyor? Yerim burası değil.
Yeri burası değil diyor.
Aa, yanlış yerde durduğu için bizimle konuşmuş ya.
De yerinde değil.
O yüzden değil mi anneciğim bizle konuşmaya çalışmış?
Evet.
Ya burada üşümüş olmalı.
Üşüdü mü sence durdu?
Bu kaşık niye burada?
Ben koymadım ki.
Anlamıyorum.
Ben de koymadım ama.
Ben de koymadım.
Ben de koymadım.
Kendi kendine çıkmış sonra da ağlıyordu.
Geri dönemedi bence.
Bence de. Evet beni yerime koyun. Evet beni yerime koyun.
Koyar mısın?
Ah! Yerime koy diyor beni Karen. Aa!
Aha.
O. <laughs> Bir not daha.
Bu ne?
En yaşlı eşya mı diyor?
En yaşlı eşya
Karen en yaşlı eşya <laughs> diyor.
her şeyi biliyor.
O hangisi sence? Hı?
Ben olabilirim.
Çiçek mi?
Eşya.
Hayır ya, çiçek yaşlı değil yani, onu yeni almıştık. En eski biz neyi aldık aşkım, neyi aldık en eski? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Aa, buldum.
Ne?
Bilgisayarım.
Çok eskidi.
Gerçekten mi? E gidelim oraya bir bakalım bakalım.
Bana yeni bir şey alın.
Hadi gelin. He, babam bir şey aldırmak için bana onu söylüyor.
Evet, çok eskidi bu.
Burada bir şey var mı? Aç bakalım.
Açıyorum.
Var mı bir şey? Kaldı.
En eski eşya ne olabilir evde? Şimdi iyi düşünelim. Kapı da olabilir ama çok fazla kapı var evde. Hangi kapı? Belki bu eşya bir tane eşya olabilir.
Bence meyve. Kivi demek.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten kivi olabilir mi ya?
Evdeki en eski eşyadan bahsediyoruz bence olamaz.
O kivi değildir.
Kivi bir eşyadır.
Kivi ama meyve olduğu için ve bizim evimize yeni geldiği için diyorum. Yani bu evdeki en eski eşya olamaz ki kivi.
Kapı mı gerçekten?
Hayır, kapı değil. Beni sürekli söyleyip duruyorsunuz, ben değilim ya. Gidin başka yerden gelen sesleri takip edin.
Ne? Ne konuştu?
Anlayamadım.
Ay Karen!
O sesi duydun mu?
Duydum.
Kapıdan mı geldi arkadaşlar bu ses?
Çamaşır makinesi diyor.
Bu değil be! Bu bulaşık makinesi, çabuk.
Çabuk çamaşır makinesine gel.
Çabuk! Beceriksizler dedi size, duydunuz mu?
Gerçekten de beceri.
Bir açayım. Çamaşır.
Çamaşır makinesi ama bir şey var mı?
Aa, burada bir kağıt var.
Var mı?
Evet. Buzdolabı seni izliyor diyor.
Evet.
Buzdolabı.
Anlamıyorum.
Hadi gidip bakalım.
Buzdolabı bizi izliyormuş Karen. <laughs> Ah, bir not daha buldu Karen.
Aha. Karen bir not buldu.
Ne yazıyor, ne yazıyor, hemen babana ver. Bakayım bakayım Samet.
Karen, tüm görevleri tamamladın. Kapımı aç.
Kapımı açma. Acaba ne? Acaba ne var içinde?
En sevdiğim yoğurdu saklamış.
Aa, gördün mü? Sana sürpriz vermiş Karen.
Evet.
Oy. Babası kaçırdı yoğurdu.
Ya yakalandım.
Ah, yok Karen. Ay hadi arkadaşlar. Videomuz burada bitti. Konuşan eşyaları çektik. Evimizde bugün eşyalar konuştu arkadaşlar ve notlar bıraktı bize. Biz de onları bulduk.
Evet. Bu videoların devamı gelmesi için
Bizi takip edin.
Videomuzu hep izlemeyi unutmayın.
Beğenin ve abone olun lütfen. Teşekkür ediyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.